Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Schjeldrup'u transfer etmek istiyor. Beşiktaş'ta teknik direktör Solskjaer'in takımda görmeyi çok istediği futbolculardan biri Benfica'nın sol kanat oyuncusu Andreas Schjeldrup. Kartal, Solskjaer'in de takımda görmek istediği Benfica'nın sol kanat oyuncusu Andreas Schjelderup'u istedi. Başkan Adalı, Benfica Uluslararası İlişkiler Direktörü Simao Sabrosa ile Gedson'un bonservisi için görüşürken Norveçli yıldız için de nabız yokladı. Beşiktaş oyuncuyu sezon sonunda kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Portekiz ekibi ilk etapta olumsuz cevap verse de sezon sonunda bir kez daha görüşme yapılabilir. Bu sezon 22 maçta forma giyen 20 yaşındaki Norveçli 3 gol 4 gol pası verdi. Norveçli kanat oyuncusu kariyeri boyunca 135 maçta forma giydi. 39 gol 21 asistle 60 gole katkı sağladı. Schjelderup'un Benfica ile kontratı 2028 yılına kadar devam ediyor. Andreas Schjeldrup 2004 Norveç doğumlu, futbol kariyerine Bodo Glimt takımında başlayan oyuncu gösterdiği performansla Portekiz devi Benfica'ya gelmişti. Özellikle Solskjaer'in takımda görmek istediği Andreas Schjeldrup sol kanat pozisyonda oynuyor. Schjeldrup Norveç milli takımının tüm alt yaş gruplarında forma giymiş ancak henüz A milli takımda kendine yer bulamamıştı.